Merhabalar Ilgaz Bey.
Merhabalar.
Ben Zenbook'la ilgili size bir soru sormak istiyorum.
Tabii buyurun.
Ee, Zenbook'un felsefesi var. Bu felsefesi çok ince ve önemli aslında. Bize Zenbook'un felsefesini ve hikayesini anlatabilir misiniz?
Tabii, e, zenbook ismi bildiğiniz üzere e, Zen bir uzak doğu felsefesi ve Zenbook'un ismi de buradan geliyor. Zen kültürü aslında iç huzuru anlatıyor ve e, Zenbook'ta bunu iç içe geçmiş sonsuz halkalar şeklinde olan tasarımıyla bunu bünyesinde barındırıyor aslında. E, Asus tasarımcıları e, Zenbook'u yaratırlarken aynı zamanda e, bu Zen kültürünün e, bir sembolü olan e, iç içe geçmiş ve iç huzuru tanımlayan e, halkalara, sonsuza giden halkaları da tasarımına yansıtmış durumda. Bu tasarımda özel olan bir başka yan ise e, ki bu biraz aslında felsefeden yana değil de e, teknik açıdan çok özel bir yan. E, bunda çok ciddi bir işçilik var. Hem e, yapısının metal olması hem de bombeli bir yüzeyi olması, aynı şekilde üzerine iç içe geçmiş halkalar işlenmiş olması. E, bunlar aslında ciddi bir işçilik ürünü ve fabrikasyon olmasına rağmen cidden çok ciddi zaman alan, uzun zaman alan bir prosesten geçiyor. Ee, normalde bunlar tek parça o halinde üretiliyor. Yani bir metal kalıbın üzerine işlenerek üretiyor. Bunları yaparken de C N C cihazı kullanıyorlar. Ee, normalde bir üretim tezgahından günde en fazla dört tane, dört tane zenbook çıkabiliyor. Ee, çünkü yaklaşık dört buçuk beş saat sürüyor bir tane Zenbook'un gövdesinin, e, düzgün şekilde işlenmesi. Ki fire kısmına hiç girmiyorum. Olası hata veya bıçak kesmelerine hiç girmiyorum. Ee, dolayısıyla ciddi bir yatırım var çünkü notebook, standart notebook üretim kapasitesine eşdeğer bir zenbook üretim kapasitesine ulaşmak için yüzlerce C N C tezgahı almanız gerekiyor ki, e, bu şekilde, e, dünyanın zenbook ihtiyacına cevap verebilelim.
E, anladım. Yani özel, özetle her bir detayına ayrı felsefe çok iyi işlenmiş düzeyde.
Evet, evet. Çok, çok gerçekten, e, en ufak, en ince detayına kadar çalışılmış bir tasarıma sahip ve aynı zamanda içerisinde de Uzak Doğu kültüründen bir iki sembol, e, zamanı, sonsuzluğu ve huzuru tanımlayan birkaç detayı, e, barındırıyor.
Şahane. O zaman e, şimdi Zenbook'tan biraz daha geniş bir perspektife geçelim. Ultrabook'lara geçelim. Asus Ultrabook'lara.
Hı hı.
Asus Ultrabook'larda bizleri neler bekliyor? Özellikle Türk kullanıcıları neler bekliyor? Her Asus Ultrabook bize gelecek mi? Görebilecek miyiz?
Tabii, e, Asus markasının çıkarmış olduğu, e, tüm ürünleri zaten, e, mutlaka Türkiye pazarında, e, bazen geç de olsa, e, mutlaka, e, satışa sunuyoruz. E, Asus bilindiği üzere iki bin on bir yılının son çeyreğinde E, Ultrabook pazarında ilk defa, ilk Türkiye, Türkiye'de ve dünyada ilk e, Ultrabook'u üreterek e, gerçekten hani bu alanda e, bir teknoloji lideri olduğunu ispatlamış oldu. E, daha sonrasında e, birkaç modelle girmiş olduğumuz bu piyasada e, şimdi Windows sekizin de gelmesiyle birlikte, e, gelecek olmasıyla birlikte e, pek çok modelle e, Türkiye pazarında satışa çıkmış olacağız. E, burada tabii ne tip modeller bizi bekliyor? Biliyorsunuz ki Windows sekizin arayüzü e, dokunmatik ağırlıklı olacak. E, biraz daha e, Windows tarafı e, dokunmatik özelliğine fokus olmuş durumda. Biliyorsunuz yeni bir arayüzü var, Windows sekiz arayüzü. E, bu e, renkli renkli karelerin olduğu bir arayüz ve bütün e, profilinize e, oradan ulaşabiliyorsunuz. Bütün işlerinizi o arayüz üzerinden rahatlıkla yapabiliyorsunuz. Dolayısıyla o arayüz yapısı itibariyle de eğer elinizde dokunmatik bir bilgisayar olmasa bile bir dokunma ihtiyacı hissettiriyor. Yani hani evet, tabletlere e, yakın bir tasarım olduğu için bir dokunma ihtiyacı hissettiriyor. Artık e, yeni nesil Ultrabook'larda e, bu ihtiyacı fazlasıyla karşılayan dokunmatik paneller olacak. Bunu öncelikle söylemek isterim. Şu anda elimde görmüş olduğunuz U X otuz bir A modeli Zenbook Prime diye geçiyor. Bunun dördüncü çeyrekten itibaren Windows sekiz lansmanı ile birlikte e, dokunmatik ekranlı olanları gelecek. Yine tabii değişik sürprizler de var. Asus bir teknoloji lideri demiştik. Genelde kimsenin denemediği ya da denemekten kaçındığı modelleri de denemekten geri kalmıyoruz açıkçası. Ee, çok yeni, e, değiş, değişik bir Ultrabook modelimiz olacak. Bunun adı Transformer Book. Transformer Book'un özelliği de ekranının çıkabiliyor olması. Tasarım olarak şu elimde görmüş olduğunuz Zenbook modelinden çok farklı değil. Ama e, farklı olan ne? E, istediğiniz zaman ekranını çıkarıp e, tablet olarak kullanmaya devam edeceksiniz. Ama tekrar kapattığınızda form olarak bir Ultrabook'tan hiçbir farkı olmayacak. E, tabii bunu nasıl yapıyoruz? E, tablet olan, yani ekranın olduğu tarafta yüz yirmi, yüz yirmi sekiz gigabaytlık bir S S D disk var. Diğer tarafta da beş yüz gigabaytlık bir disk olacak. Dolayısıyla siz bunu ayırdığınız zaman yüz yirmi sekiz gigabaytın içerisinde sistem yüklü olduğu için sistem çalışmaya devam edecek. Daha sonra ekranı taktığınız zaman beş yüz gigabaytlık diskteki de verilerinize ulaşabileceksiniz. Ve tabii ki, e, ekranı ayırdığınızda biliyorsunuz bunun içerisinde bir pil ünitesi var. Aynı zamanda klavye tarafında da bir pil ünitesi olacak ve taktığınız zaman, e, ekstra da pil gücüne sahip olacaksınız. Daha uzun süre, e, Ultrabook'unuzu kullanabileceksiniz. Bir başka model var, Taichi ismi. E, bu da gene bir uzak doğu kültüründen geliyor ismi, biliyorsunuz. E, Taichi, Kung Fu ile alakalı bir şey.
E, Taichi'nin bir özelliği de e, yine dünyada ilk defa iki ekrana sahip olan e, Ultrabook. Tabii iki ekran deyince biraz e, tuhaf gelebilir <laughs> insanlara. İki ekran şöyle, e, hem dış tarafında bir ekranı var hem de iç tarafında bir ekranı var. İki ekranda Full H D I P S panel, biliyorsunuz I P S panel aslında çok önemli. Özellikle grafikle ve fotoğrafçılıkla uğraşan insanlar özellikle tercih ettiği bir ekran türü bu. Çünkü renkleri hem daha parlak hem daha canlı gösteriyor. Ve bu iki ekranda Full H D ve I P S panel, e, bu ekranlardan bir tanesinin özelliği ise e, multi-touch özelliği, yani dokunmatik ve on parmakla e, dokunabileceğiniz dokunmatik özelliğine sahip olması. Tabii bu ürün de çok farklı kullanım alanlarında kendine yer bulabilecek. Ee, bunlar hani söylemek istediğim hani bunlar gene e, spesifik kullanıcıların belki ihtiyaçlarını doyurabilecek Ultrabook modelleri ama onun dışında e, daha e, orta düzey kullanıcının, yani üniversite öğrencileri, e, normal evde kullananlar, sadece internet ya da ofis işleriyle uğraşacak olan kullanıcılar için de özel Ultrabook'lar geliyor olacak. Hem de bunların ekranları da dokunmatik olacak ve gerçekten e, kolaylıkla sahip olabilecekleri fiyat düzeylerinde bunlara sahip olacaklar. E, açıkçası bunlar çok uzak bir tarihte değil. Bunlar gerçekten Kasım ayı itibariyle kullanıcıların ulaşabileceği Ultrabook teknolojileri.
Çok teşekkür ederim. O zaman bu güzel havanın tadını çıkaralım biraz.
Peki, teşekkürler.